<coughs> dokuz Kasım iki bin yirmi beş değerli dostlar, buraya yapraklı aşı yapmıştık. E, aşımız tuttu. Bugün aşı bağlarını çözdüm. E, asıl videomuzun konusu aslında aşı bağlarının çözülmesi. Ama biraz önce değerli dostlar burada başka bir anacımız vardı. Aşı bağını bu, yani geçen sene yaptığım aşının bağını bu sene çözdüm. Daha doğrusu unutmuşuz bağını çözmeyi. E, aşı bağımızı çözdüğümüz zaman e, aşı kalemlerinin kalyus tabakasını oluşturduğu bölgede bir sorun olmadığını gördük. Haliyle bizler için de aslında güzel bir gelişme oldu bu. Yani aşı bağınızı fazla beklettiğiniz zaman çok da zarar olmadığını gördük. Bilmiyorum ama o anaç için öyleydi. E, bunu da e, yapraklı aşı olarak Haziran ya da Temmuz aylarında herhalde yapmıştım. E, aşımız tuttu. Burada bir firemiz yok. Hepsi tuttu değerli dostlar. E, bakın kalyus tabakasını yavaş yavaş oluşturmaya başladım. Burada zaten fazla. Bunları biz ikiye düşüreceğiz ilerleyen zamanlarda. E, bu aşının benim için şöyle bir önemi var değerli dostlar. Daha önceki videoda da söyledim. E, yaprakları e, açmış, yani daha doğrusu gözleri uyanmış aşı kalemlerinden yapmıştım. E, bunu da deneme amaçlı yapmıştım. E, aşımızın en azından gözleri uyanan aşılarında tuttuğunun ispatını da yapmış olduk. E, dediğim gibi videonun konusu aslında e, aşımızdan ziyade e, aşı bağlarının açılmasıydı. E, videoyu da en azından bu şekilde e, anlatmış olalım. Buradaki de aynı değerli dostlar. Şurada ortada yapmış olduğum. Onun da yapım aşaması ayrı olduğu için onu da ayrı çekeceğiz. E, bunu da inşallah e, videoya ekleyip kışın yayınlamayı düşünüyorum. E, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşıyla kalın değerli dostlar.